E, merhabalar. E, şimdi e, Ali amca ile birlikte e, evine misafir olduk. Allah razı olsun, bizi çok güzel şekilde karşıladı.
Sağ olsun.
E, evine geldik. Bize tam tamı tamına on yedi tane Kürt masalı anlattı. Bu e, uğradığım üçüncü ve dördüncü durak. beş gündür e, Ali amca hiç yorulmadan, bıkmadan bizi evine misafir ediyor. E, daha önceden birkaç kişinin evine de gidip tekrar e, Kürt masalı yazdık. Yani iddia ediyorum ki bu yazdığımız masal e, Kürt edebiyatının başyapıtı olacak bir eser olacaktır. Şimdi e, Ali amcaya birkaç soru soracağız.
Elbet.
Bu masalları bin dokuz yüz kırk bir doğumlu, yetmiş beş yaşlarında, şimdiye kadar bu masalları nasıl aklında tutmuş, bunları nasıl oluşturmuş, onlarla ilgili birkaç soru soracağız.
Elbet. Hey, tabii.
Selam aleyküm. Çık yapı.
Valla sağ selamet ya da sağ ya da bixwazin.
Ha. Apo, e, mera toplamda havde hav çerok gotin.
Xwedê manî kederê nede. Erê min hevde hev me tera masal min em gotiye.
He. He. Em bejin navê te sodiye te çi apo?
Navê min Aliye, soyadêm Qereçole.
Erê.
Erê ez xelqê Bazîdê me, do Bazîdê me Tegwarê.
Erê.
Qezam ba do Bazîdê gundê min Qucax e.
Erê.
Ez na vê saetê Îdirê rûdinêm.
Erê.
Yedî Kasım Mahallesi rûdinêm Aktaş.
Erê.
Yedi.
Apo te sorik bim. Emne aqa çerok te mera gotin emne ha çevirmiş ki bira kamera meşi buyne.
Erê.
Eva maşallah me deftere kanı çişi kir.
Evana hekatana zamanekî ez mesela bîst pênc salî, bîst sal, bîst pênc salî bûm.
Ha, ke tara gotin? He.
Evana mesela mêvan dihatin, gelan dihatin, dîlan dihatin, ez diçûme oda.
Her yapı.
Diçûme cem mêvana, min evana min wana digot min ji guhê da ser min hafiza aqlê xwe da min da rûştandinê, min evana kir tema hilda aqlê xwe, ela hê bîra min neçûne ez devam devam dikim, hê devam dikim.
Evet. Vallahi emne pır tiştek haşe.
Erê.
Ee, Ali amca e, bize diyor ki ben e, yirmi beş yani küçük yaşlardayken bizim köyümüze gelen insanlar diyor Kürt masalı anlatıyordu.
Misafirler geliyordu, misafirler.
Ben onların evine gidiyordum diye bunları herkesten böyle dinliyordum. O zamandan bu zamana yani kaç otuz kırk sene geçmiş, hala aklında canlı bir anı olarak tutuyor.
Aklımdan <coughs> geçmedi.
Yani daha önce de içeride de sohbet ettiğimizde bize diyordu ki televizyonlar diyor, radyolar çıktığından beri diyor insanlar artık diyor kendi kültürünü unutmaya başladılar diyor. Ama diyor ben unutmadım, hala bu e, eserleri, bu önemli e, tarihi e, masallarımızı diyor aklımda tutuyorum ve bunu e, devam ettiriyorum diyor.
Unutma, hala devam ediyorum.
Şimdi bize bu masallarını anlattı. Mesela masaldan bir tane Serbaşı Ali diye bir tane masal anlatmış. Ee, Sefili Muluk diye bir masal anlatmış. Kahraman-ı Katıl diye böyle masallarımız devam ediyor. Toplamda on yedi. Ee, bu Ali amca bize toplamda on yedi masal anlattı. Bununla birlikte e, toplamda şu anda e, kırk tane masalımız yazıldı. Hazır hazır durumda. Allah izin verirse bunları düzenledikten sonra Türkiye geneli her yerde bazı kısımları Kürtçe, bazı kısımları Türkçe olarak e, piyasaya çıkacaktır.
İnşallah.
İnsanlar da bir e, Kürt kültürünü bu vesileyle tanınmış olacaklardır.
Unutma, unutma.
E, Ali amcaya çok teşekkür ediyoruz bize yaptığı e, her şey için Allah razı olsun diyoruz.
<clears throat> Sağ ol, Allah razı olsun. Allah size, Allah her zaman size
Ve biz e, buradan artık bisikletlerimize binerek evimize doğru gidiyoruz.
he, canı sağ olsun.